on bir bölü on altı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Fırttı iki bin iki yüz beş oyuna katıldı.
Bugün sizlerle beraber pardon.
on iki bölü on altı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Givenbek yedi yüz seksen dört oyuna katıldı.
Bugün sizlerle beraber saklambaç oynayacağız Minecraft'ta.
On üç bölü on altı.
Merhaba kardeş.
Soul Snatcher üç yüz yetmiş oyuna katıldı.
Videodasın.
on dört bölü on altı.
Ee, ne? Hapishanesinin gizleneceğim bir blok seç diyor. Hmm. Bu güzel. Puf. Ben yokum. Neyse biraz oturayım bari.
Arayıcıların serbest bırakılmasına yirmi saniye kaldı.
Dur ben neyim? Çalayım. Hı.
Arayıcıların serbest bırakılmasına on saniye kaldı. Artık gizlisin. Arayıcıların serbest bırakılmasına beş saniye kaldı.
Evet arkadaşlar, oyun başladı.
Arayıcıların serbest bırakılmasına üç saniye kaldı. Arayıcıların serbest bırakılmasına iki saniye kaldı. Arayıcıların serbest bırakılmasına bir saniye kaldı.
Şu sesi kapatsam mı ki ya, rahatsız ediyor. İki dakika yapayım. Şöyle.
Menacingemu iki bin dört yüz otuz bir, Polished Andesite, Yadio tarafından öldürüldü.
Neredeydi o? Heh. Bunu kapat. Artık şunu söylemek zorunda değilsin. Bu arada herkes ne ara şey oldu be. Herkes arayıcı oldu. Üç tane saklanan var. Aa! Ya! Bulundum. Ha? Ne diyor? Aa, arayıcıyım. Oyun bitti. <laughs> Yeni bir oyun oynayacağız. Yine yani aynısı. Hmm. Ne olsam? Bu oldum. Hmm. Eyvah. Ha, dur.
Ben yokum. Ben yokum. Oh, gitti. Oh. Ucuz yırttım be. Ha bunlar puan ne oluyor? on beş puan geldi. Artık kullanabilirim. Çim balonu. Balonlar var. Ama şu an bunlara pek bir işime yaramayacağından dolayı. Arkadaşlar ben neredeyim? Göremiyorum kendimi. Git, git, git buradan. Git. Heh. Ya en sona kalırsam iyidir. Zaten vakit azalıyor. Vakit bitince de biz kazanmış sayılıyor zaten. Yani o yüzden rahatım. Ee, git. Heh, şöyle. Gelme. O kadar mükemmel bir yere saklanmışım ki adamlar hiç burayı tahmin edemiyor bile. Onu kim bastı? Hı. Emotu basan galiba geberdi. Şu an altı arayan, pardon on arayan altı gizlenen var. O gizlenenden, gizlenenlerden biri de benim. Ve beni hiç bulamadılar.
Süre azalıyor. Ya aslında istesek şeylerle savaşabiliriz. Arayıcılarla ama. Oh, geçti gitti. Sıkıntı yok. Vallahi ben rahatım. Böyle <clears throat> on saniye kalan falan ben çıkacağım. Git. Üstümden geçti. <laughs> Üstümden geçti. Üstümden geçti ve beni görmedi. <laughs> Ya yanıma vurdu. Hemen yanıma vurdu. Bir yanına vursa bulacak. Adam bulamadı. Şaka gibi. Harbi diyorum şaka gibi. Son on. Whee! Uhu, kazandım. Bulamadınız mı? <laughs> Ne? En çok öldüren blok. Dur. En uzun süre saklanan. En fazla kışkırtma pu- O doksan. Adam iyi kullanmış. Ay. Ne oldu be? Ne oluyor? Bookshelf. <clears throat> Hı. Çok iyi oldu. Şuranın tam tersi olduk ya, adamlar şimdi hiç anlayamaz.
Bir kışkırtma mı atsam ya? Ah. Şu adam gitsin. Oh. Bu gitsin, bir kışkırtma atacağım valla. Biri gidiyor, biri geliyor. Yapma. Ya. Dur ben ne yapacağımı biliyorum. Arkadaşımı şey yapacağım ya. Yazık olacak ama. Hala orada mı duruyor? He, burada duruyor. Nasıl? Aha. <laughs> Özür dilerim kanka, bunu yapmak zorundaydım. Neyse, bir de seeker olduk. Bir tane yaprak var. Adamları gösteriyormuş. Bir tane karpuz varmış. Kesin burada bir karpuz var. O yüzden tüm bunları şey yapacağım. Bum. Bu güzel değil. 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 Bu hiç güzel değil. Adam buraya çıkamamıştır zaten ama.
Burada mesela şöyle bir bakalım. <clears throat> Bak şu çok saçma bence. Değilmiş. Neyse. Bir adam kalmış sadece. Sadece o da şey, e, çalı. Çalı arayacağınız çalı çalı manyaklar. Yeah. Kazandık. Evet arkadaşlar, video bu kadar da çok uzun olmasın. Görüşmek üzere.